Herkese selamlar. Derbi bitti. İki hesaptan derbi ödüllerini alıp kamyona bakacağız şimdi. Biz üçüncü olmuşuz. Şöyle oyunun sesini açayım. <clears throat> Maviş. Tamam. Şimdi şöyle. Şunu alayım. Hemen iki dakika şunları alıp çıkalım. Kamyon başladı çünkü. Şu oyunun sesini kısmam lazım çünkü benim kuş rahat bırakmayacak belli ki. Şşt. <laughs> Kuşları duydukça bağırıyor. Bir sonraki derbi normal derbi gelmiş. Öteki hesaptan da alayım. Aa, ne oldu ya? Kastı durduk yere. Şşt. Tamam kızım. Bakalım üçüncülük ödüllerine gelecek buraya. İyi yine. Ay şunu alalım. Hızlı hızlı alıyorum ki. Kamyon çünkü bayağı uzun sürecek bu, muhtemelen video olarak. Çok uzamasın diye. Tamamdır.
Herkese yeniden selam. Gecenin bu saatinde geldim. Saat bir buçuğa geliyor. Birazdan seviyeye geçeceğim. O yüzden videoda geçeyim dedim. Allah. Bu nasıl bir gazete?
Nice.
Yardımlarla geçiyorum valla. Kendi kamyonum çok kötü. Şuradan yardımları arayalım. Kendi kamyonum kötü ya. Bugün buna yardım etmişim. Anton açmamış. Bu açmış, ne açmış? Yok bende. Şunu verelim ya. Al hadi. Bu yok. Umarım vardır. Hiç üç X P gibi değil ya. Bakın. Hiç yardım yok. Buluruz diye ümit etmiştim de. Hadi. Eyvah. Gazeteden arayalım. Oh. Ver. Ay. Ver ver. Sen daha koyacağım belli. Neler koymuş böyle. Oh. Ya hadi ama. Çok az kaldı.
Biraz yumurta alalım bari gelmişken. Sağ ol. Hadi ama. Yok ki. Yok. Oo. Bir durdurayım geleyim. Evet, geldim tekrardan geri. Kamyon geldi. Yükleyip geçiyorum şimdi yüz ikiye. Bu da açık. Güçlendirici. Geçmedik değil mi? Yok. Şunu da verince. Evet. Ve evet. yüz iki. Sonunda. Şöyle bir ekran resmimizi alalım. Aa. Hı. Çok güzel oldu. Yarın kamyona devam. Görüşmek üzere.
Yarın geliyorum.
Tekrardan selam. Öteki hesaptayım. Bu hesap seksen sekiz oldu. seksen sekiz yaptık bu hesabı. seksen dokuza doğru çok az bir şey kaldı. Muhtemelen bu üç kat X P bitene kadar seksen dokuz yaparız burayı da. Diğer hesapta kamyonları bekliyorum. Panoyu temizledim çünkü çok zor geldi. altmış dokuz tane mi yetmiş tane mi ne bal istedi biraz önce. Yani ve X P'si de çok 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 düşüktü. Ne gerek var o kadar bal vermeye yani. dört yüz tane balı olsa insan veremez o balı. O yüzden buradan göndermeye devam ediyorum şimdilik. Hızlı hızlı şuradan şunları gönderiyorum. Muza bak, sekiz muza güzel X P gelmiş mesela. Balık. Tutabilir miyiz balık? iki dakika. Oo. Şu toplayalım da. Şuradan balığımızı tutalım. Hop. Aman aman aman, nereye? Kıytırıktan bir balık gelecek. Bunu da zorlayarak getiriyor. Ya değer mi şimdi mesela dört tane pizza vermeye buraya iki bin yüz seksen yedi? Değmez yani, sil. Kısa kısa kamyon gönderirken videolar çekiyorum. Bunları birleştirip atacağım, bakalım nasıl olacak. Pano silinle, pano şey yapılana kadar, temizlenene kadar. Her seferinde de şu video çekerken <laughs> dışarıda, dışarısı savaş alanı gibi sesler çıkması delirtecek beni. Güzel bak, bu X P fena sayılmaz ama içinde de bir sürü şey vardı. Soğan kalmamış hiç. Ekmişizdir umarım. Ekmişiz, iyi. Güzel.
<clears throat> Oo, bayağı hadi. Geldikçe geliyor. <clears throat> Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Bu hesaba kalas lazım biraz. Diğer hesaplardan alıp belki yükseltirim. Çünkü ağlı boşaldı artık. Geldikçe geliyor vallahi. Şuralara gidelim de hemen gelsin kamyon. Normalde gelmez. Ben video çekmezken panoyu sürekli sıfırlıyorum. Çünkü yani bende olmayan her şey geldiği için mecburen görev desen görev. Şu hazır mı bende? Hazır galiba. Aman neyse. Şimdi görev alamam. Eyvah eyvah, bu video bayağı uzun olacak. <laughs> Neyse, olmadı. Birazdan keserim. Hı. Gelmiş ya kamyon. Oo! Böğürtlenli kek bir daha. Versem mi vermesem mi? Bir düşüneyim bunu diğeri gelene kadar da. Hmm. Verelim ya. Belki gazeteden buluruz bunu. Verelim verelim. Ay, domates sosum olsaydı ne güzel olurmuş. Var mıdır ki? Yapmamışım. Yapalım. Beklesin o panoda. O bu iyi. Fena sayılmaz. Şöyle gidelim hemen. Geri gelsin. Kamyon da çok yavaş geliyor. Tamam. Burası bitti. Sil. Bu kaldı.
Git bakalım gel.
Oluruz buradan seksen dokuz da. Tamam, silebiliriz bunu da. Birazdan görüşmek üzere büyük hesapla. Tekrardan selamlar. <laughs> Dün gece, bugün kamyonun son, son günü. Yani üç kat X P'nin son günü, on dokuz saati kaldı. Dün gece saat sabah beş buçuğa kadar falan kamyon yükledim. Anca bu kadar X P'ye gelebildim. Yani aralıklı aralıklı yükledim ama, e, çok az kaldı diye de şimdi açayım dedim videoyu. Çünkü her an muhtemelen yüz üç olabilirim. Videoda olsun diye. Şunu sil. Sil. Şunu da gönderdikten sonra muhtemelen iki üç kamyon sonra olurum. Başladı yine benimki. Biraz önce çay içiyordum da çay içmek istedi, ona vermedim diye sinirli. Şu kamyonu biraz daha hızlandırsalar aslında güzel olurmuş ya. Çok yavaş. Hop. Ne yapacaksan burayı. Hadi on bin X P kaldı. E. Olacak olacak. İnanıyorum. Limonum varsa olur. <laughs> Yok. Hadi ama ya. <clears throat> Şaka gibi. Gerçekten şaka.
Bakmadan gözümü kırp kırptım. Öyle yükledim bu kamyonları bu sefer. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Bunu sil. Bunu belki diğer hesaptan alır gelirim ya. Geçemezsek. Geçer miyiz? Hadi be. yüz üç olduktan sonra yüz dördü zorlayayım diyorum. Yani sonuçta daha on dokuz saat var. Ağılda birazcık ürün var. Belki yüz üçün yarısına falan gelirsem iyi olur yine. Ay geçemedim. Gidelim de limonlu mum alalım. <clears throat> Şuradan alalım, gelelim hemen. Limonlu mum. Bugün oyun çok garip. Aşırı derecede herkes de çok yavaşmış. Yani güncelleme mi getirecekler yine bilmiyorum ama. Allah Allah. Şuraya bak. Şurada limonlu mum kaldıysa. Ay, nereye gidiyorsun? <clears throat> Ay domates sosu da falan da mı yok? Ben mi görmüyorum ya? Nerede bunun makinesi? Beş tane varmış işte. Ya kör mü oldum? Heh.
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
<clears throat> Kakao. Kakao da mı yok? Ah, şık. Umarım burada vardır. Bitmiş ki ya. Resmen video bir saati bulacak. Bu ne ya? Hadi. Oh, beş elmas. İyi gene. Ve hadi git gel. Çabuk. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Ve yüz üç. yüz üç. E, bir toprak parçası mı verdi sadece? Bir tane daha alayım. Aa, bir toprak parçası. Çocuğum bile kızdı. kızdı. Aa.
Two thousand years later.
Bakın oyun bugün gerçekten saçmalıyor. Çok ilginç.
One eternity later.
Bakın. Neyse. Bir toprak parçasına biraz üzüldüm aslında ya. yüz üçe gelmişiz o kadar. Ne seviye gel atladık. İlginç tabii. Neyse. Biraz yüz dördü zorlayayım. Belki geçerim.
İyi bakalım. Herkese kolay gelsin. Siz kaç seçtiğinizi yorumlarda yazın isterseniz. Bakalım kim ka- kaç seviye, kaç tane geçmiş. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hop.